Ne böyle git, yardım edin. Hayır, yardım edin.
Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum.
Haydi çıkın oradan, benden saklanamazsınız.
Yeter artık, çıkıyorum dışarı, açıyorum gizli yere. İşte açtım. Arda geliyoruz.
Zengin ne yaptın sen?
Fakir artık yüzleşme zamanı.
Ağlama hadi oyna.
Tamam ya, sizi daha fazla korkutmak istemiyorum. Merak etmeyin, size zarar vermeyeceğim.
İstediğin Asgard senin olsun.
Oynadığınız oyun her neyse işe yaramayacak. Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Başka bir olay istemiyorum, tamam mı? Yalnız olay istemiyorum diye de her şeye susacağımı, köpek gibi itaat edeceğim bekliyorsan da onu da benden bekleme. Ha sizlerin şu Türklerin kurt soyundan gelme olayı değil mi? Yok köpek olamayız falan. Ben karşımda kurt görmüyorum, it görüyorum sadece. Bir kurt peşinden kırk tane köpek havlatmıyorsa o kurt kurt değildir. Yani ben eğer it olsaydım senin gibi köpekler peşimden havlamazdı.